Son pişmanlığın çare vermeyeceği şuurunu, bilincini bu gece yakalamamız gerekiyor Ahmet. Çünkü son pişmanlık daha bu dünya ölçeğindeki işlerimizde bile fayda vermiyor. Ebedi alemde hiçbir fayda vermeyecek. Ve insanoğlu orada o son pişmanlık duygusuyla e, bu dünya hayatına yeniden dönmek isteyecek. لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا. Hatta اِذَا جَاءَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ Onlardan birine ölüm gelince قَالَ رَبِّ ارْجِعُونَ diyecek ki ya Rabbi beni geri dünyaya döndür. Yani ölüm geldiği zaman anlayacak neyi kaybettiğini, neyi ıskaladığını, anlayacak neyi öncelemediğini, neyi ertelediğini, ihmal ettiğini, hatasını, kusurunu anlayacak. Ne kadar sorumsuz davrandığını fark edecek. Ve orada diyecek ki ya Rabbi beni geri döndür. لَعَلِّ أَعْمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتُ. Beni geri, geri döndür. Bundan sonra çok güzel işler yapacağım. Terk ettiğim ne varsa, ihmal ettiğim, aksattığım ne, ne varsa, o ben dünya, terk ettiğim o dünyaya beni geri dönder. Aksattığım, ihmal ettiğim ne varsa onların hepsini onaracağım, tamir edeceğim, salih amel işleyeceğim diyecek. Kella inneha kelimetun huve kailuha. Hayır, bu sadece onun söylemiş olduğu boş bir laf. Bu lafın hiçbir kıymeti, hiçbir anlamı yoktur. Ve min veraihim barzahun ila yevmi yub'athun. Artık geri dönüş mümkün değildir. Onların arkasında tekrar dirilecekleri güne kadar devam edecek olan, dönmelerine engel olacak olan bir perde, bir berzah vardır. Son pişmanlık çare olmayacaktır. Bu gece tefekkürümüzün arasına şunu da sokmamız lazım. Kulluk bilincimizi gözden geçirmemiz lazım. Yaratanla aramız nasıl ona bakmamız lazım. İnanç hayatımızda, ibadet hayatımızda, ahlaki hayatımızda nasıl davranıyoruz bunları gözden geçirmemiz lazım. Yaratılanlarla, mahlukatla ilişkimiz nasıl onu gözden geçirmemiz, yeniden kontrol etmemiz gerekiyor. Sorumluluk bilincimizi yeniden gözden geçirmemiz gerekiyor. Görev ve sorumluluklarımızı hatırlamamız lazım. Sorumluluklarımızın üç boyutu vardır Ahmet. Kendimize karşı sorumluluğumuz, Allah'a karşı sorumluluğumuz ve çevremize karşı sorumluluğumuz. Bunu Bakara suresinin ilk ayetleri hemen ifade eder. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ Onlar gayba iman ederler. İman aslında insanın kendine karşı sorumluluğudur. İnsanın içinde inanma duygusu var ya, o duygusunu karşılıksız bırakmamaktır. Sorumluluk.
Ve yukîmûnes-salâh, namazlarını dosdoğru kılarlar. Bu da Allah'a karşı olan sorumluluğumuzun ifadesidir. Ve mimmâ razaknâhum yunfikûn, kendilerine vermiş olduğumuz rızıklardan da infak ederler. Bu da topluma, insana karşı, hayvanata karşı, çevremize karşı, doğaya, tabiata karşı sorumluluğumuzu ifade eder. Dolayısıyla bu gece dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi de sorumluluk bilincimizi yeniden gözden geçirmek ve sorumluluklarımızı yerine getirme şuurunu, bilincini kuşanmaktır.